Sevgili seyirciler, yanımda Murat Çetin var. Mahallede birinci oldu, ulusalda da üçüncü oldu. Tebrik ederim. Gerçekten iyi bir performanstı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Zor şartlarda.
Zor, evet.
Hem e, Kartepe zor e, etabı, yokuşu çok fazla.
Evet.
Bir de hava koşulları hepimizi zorladı. Sizi düşünemiyorum zaten. Nasıl geçti hafta sonu?
Valla e, bir antrenmanda zaten sise yakalandık. Çok zor geçtik siste.
Evet.
E, önümüzü göremedik. Daha sonra e, ikinci yar- yarışın, yarış başladı. Yarışta birinci değil ikinci etapta ciddi bir sise karşılaştık. E, bayağı bir frenlere basmak zorunda kaldık ama yağmur falan da çok zorlu şartlarda ama e, güzeldi. Çok dik burası.
Çok dik.
E, yani turbosuz arabalar tabii biraz sıkıntı yaşadı ama turbollar daha bir şanslıydı burada.
Evet.
E, ama güzel geçirdik. Yani çok büyük kazamız ve darbemiz olmadı. Hasarlarımız da olmadı. İnsanlar gayet, gayet güzel yarıştılar yani, biz de öyle.
Evet, zor koşullarda ama sonuçta keyif aldık mı? Önemli olan bu.
Tabii tabii keyif aldık. Yani mahallede birinci oldum yine. Ee, ulusalda bir, herhangi bir teknikte bir şey yaşamadık. Ulusalda üçüncü. Bir on saniyeyle kaçırdık tabii.
Evet. <laughs> Ona üzüldük sanırım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
O biraz ama sorun değil. Hani arabalarda zaten pilotlar da arkadaşımız, sorun yok.
Evet.
Ben mahallede
Böyle, böyle yakın olunca acaba ya keşke şurada ayağımı biraz daha çekmeseydim falan dediğin oluyor mu?
tabii oldu. Hatta siste e, özellikle sisin düz bir bölüm vardı. vardı. Orada da e, sekiyorduk yani, yukarıda önümüzü göremiyorduk.
Evet.
Orada hatta özellikle dedim gazdan çekmeyeceğim diye ama önümüzde duvar gibi sis olduğu için yine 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 korkudan çekmek zorunda kaldık.
<laughs> Evet, aynen.
Yani hepimiz çektik orada, korktuk yani.
Tabii. Yapacak bir şey yok. Yani sonuçta gerçekten on metreye kadar düştüydü zaman zaman.
Aynen. Evet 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 bayağı sorun yaşadık ama gayet güzeldi ya, biz eğlendik.
Güzel. Önemli olan buydu.
Eğlenceli de oldu. Aynen.
Şimdi podyuma çıkıp kupalarını alacaksın.
Biraz üşüdük ama olsun. Kupalarımızı alacağız aynen inşallah.
Yeşil Bursa geldi. İki hafta sonra da Yeşil Bursa Rallisi var. Neler olur?
Evet, arabayı denedik. Valla arabayı denedik şu anda. Zaten ben yine buraya denemeye geldim. Tırmanmayı deneme için kullanıyorum. Ee, bir sorun yaşamadım. Arabanın son bakımlarını yapacağım. İki hafta sonra Bursa'ya hazırlayacağım.
Evet.
Ee, inşallah Bursa güzel olacak ya. Yağmur falan yağmazsa çok güzel olur yani. <laughs>
Bence de güzel olur. Öyle umut edelim ki olsun. Biz de bıktık artık bu kötü havalardan.
İnşallah inşallah. Ya lastik değiştirmekten de bıktı. Yani geliyor yağmur, sonra güneş açıyor, lastik değiştiriyoruz.
Değil mi?
Tekrar yağmur yağıyor, lastik değiştiriyoruz.
Kar sürekli.
O da bizim için bir külfet oluyor yani.
Evet. Ama Kocaeli genel olarak böyle. Ee, Bursa biraz daha iyi hava koşulları genelde.
Evet. Aynen.
Ee, Bursa'da her şey iyi gider sizin için diyoruz.
İnşallah. Bursa'nın üst tarafları. Yani altlarda bir şey yok ama yukarıya çıktıkça nem artıyor.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla kaygan oluyor. O yüzden lastik seçimlerinde bütün pilotlar bir şöyle zorluk çekiyoruz.
Zorluk çekecekler orada.
Yani aynen kesin olacak yani.
Evet. O zaman başarılar diliyorum orada.
Ama güzel geçti yani. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kendine çok iyi bak.
Teşekkürler. Çok sağ ol.